Günaydın dostlar. Bugün on Haziran iki bin yirmi üç Cumartesi, saat şu anda yedi. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı yirmi üç T L kırk iki kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi beş T L on beş kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin dört yüz yetmiş altı T L seksen dokuz kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi dokuz T L elli kuruş. Gümüşün satış fiyatı on sekiz T L otuz kuruş. Platinin satış fiyatı yedi yüz altmış dört T L on beş kuruş. Çeyrek altın iki bin dört yüz kırk T L elli bir kuruş. Yarım altın dört bin sekiz yüz seksen bir T L üç kuruş. Tam altının fiyatı dokuz bin yedi yüz altmış iki T L altı kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı dokuz bin dokuz yüz kırk üç T L otuz dört kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı altı bin iki yüz seksen virgül seksen beş. BIST yüzün fiyatı beş bin altı yüz yirmi altı virgül kırk dokuz. BIST Sinai dokuz bin seksen virgül doksan üç. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı altı yüz yirmi sekiz bin üç yüz yirmi iki T L. Ethereum'un fiyatı kırk üç bin altı yüz altmış dört T L. Avax'ın fiyatı üç yüz on iki T L kırk altı kuruş. Tether'ın fiyatı yirmi üç T L doksan kuruş. U S D Coin'in fiyatı yirmi üç T L seksen bir kuruş. Ripple'ın fiyatı on iki T L kırk altı kuruş. Cardano'nun fiyatı altı T L altmış iki kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı kırk beş bin dört yüz sekiz T L. Maker'ın fiyatı on dört bin beş yüz elli bir T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. bir virgül bir artışla U S D T T R Y yirmi üç T L doksan kuruş sıfır virgül seksen üç artışla Dogetri bir T L altmış iki kuruş sıfır virgül elli dokuz artışla Etray kırk üç bin altı yüz altmış dört T L sıfır virgül elli sekiz artışla Zomtri iki T L altı kuruş sıfır virgül elli yedi artışla U S D C T R Y yirmi üç T L seksen bir kuruş sıfır virgül elli beş artışla Erptray on iki virgül kırk altı T L. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Adıyaman yirmi iki virgül yetmiş üç, Siirt yirmi bir virgül sıfır sekiz, Samsun yirmi bir virgül sıfır beş, Balıkesir on sekiz virgül sıfır altı, Karaman on beş virgül sıfır beş, Isparta on dört virgül on bir, Mardin yirmi üç virgül elli dokuz, Yalova on yedi virgül elli iki, Aksaray on yedi virgül yetmiş dört, Ağrı on altı virgül on dört, Trabzon on sekiz virgül sıfır beş, Elazığ on altı virgül on dokuz, Kahramanmaraş on altı virgül sıfır yedi, Kocaeli on beş virgül on sekiz, Niğde on beş virgül yirmi üç, Tokat on bir virgül yetmiş bir, Hatay on yedi virgül otuz altı, Konya on iki virgül yetmiş bir, Kars on iki virgül doksan sekiz, Edirne on altı virgül altmış bir, Tekirdağ on dört virgül altmış dört, Bartın Pazar kapalı on bir virgül sıfır beş, Pazartesi parçalı az bulutlu on virgül doksan dokuz, Salı parçalı az bulutlu on iki virgül elli iki, Kastamonu Pazar kapalı on bir virgül doksan dokuz, Pazartesi parçalı bulutlu on virgül altmış üç, Salı parçalı az bulutlu on iki virgül sıfır iki, Ordu Pazar az bulutlu on bir virgül sıfır, Pazartesi kapalı on iki virgül yirmi yedi, Salı hafif yağmur on iki virgül kırk yedi, Mardin Pazar parçalı az bulutlu on dokuz virgül iki, Pazartesi açık yirmi bir virgül on altı, Salı açık yirmi virgül elli dört, İstanbul Pazar kapalı on sekiz virgül kırk sekiz, Pazartesi açık on yedi virgül yirmi sekiz, Salı kapalı on sekiz virgül kırk yedi, Gümüşhane Pazar parçalı az bulutlu on virgül elli altı, Pazartesi az bulutlu on bir virgül otuz üç, Salı kapalı on iki virgül altmış altı, Çankırı Pazar kapalı on iki virgül yirmi dokuz, Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül dört, Salı parçalı bulutlu on iki virgül seksen bir, Muş Pazar parçalı az bulutlu on bir virgül altmış sekiz, Pazartesi parçalı az bulutlu on beş virgül kırk iki, Salı kapalı on altı virgül kırk sekiz, Karabük Pazar kapalı on dört virgül seksen üç, Pazartesi kapalı on dört virgül on bir, Salı parçalı bulutlu on altı virgül yetmiş üç, Rize Pazar parçalı bulutlu on virgül otuz dört, Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül otuz dört, Salı hafif yağmur on bir virgül seksen altı, Amasya Pazar kapalı on altı virgül kırk yedi, Pazartesi kapalı on yedi virgül dört. Salı kapalı on yedi virgül yirmi sekiz. Kahramanmaraş Pazar az bulutlu on üç virgül seksen bir. Pazartesi kapalı on dört virgül seksen beş. Salı parçalı bulutlu on dört virgül seksen bir. Kırklareli Pazar açık on altı virgül sıfır. Pazartesi açık on beş virgül bir. Salı az bulutlu on beş virgül sıfır sekiz. Kilis Pazar açık on sekiz virgül sıfır bir. Pazartesi parçalı az bulutlu on altı virgül doksan altı. Salı az bulutlu on altı virgül kırk yedi. Bilecik Pazar kapalı on iki virgül sekiz. Pazartesi parçalı bulutlu on bir virgül altmış beş. Salı kapalı on iki virgül seksen dört. Nevşehir Pazar kapalı on beş virgül yetmiş dokuz. Pazartesi kapalı on dört virgül yirmi yedi. Salı parçalı bulutlu on üç virgül doksan dört. Afyonkarahisar Pazar kapalı on dört virgül altmış bir. Pazartesi kapalı on üç virgül otuz dokuz. Salı parçalı az bulutlu on üç virgül yetmiş sekiz. Malatya Pazar parçalı az bulutlu on altı virgül elli yedi. Pazartesi parçalı bulutlu on yedi virgül otuz bir. Salı açık on yedi virgül doksan yedi. Eskişehir Pazar kapalı on üç virgül altmış beş. Pazartesi kapalı on iki virgül elli dört. Salı parçalı az bulutlu on iki virgül altmış dört. Sivas Pazar parçalı az bulutlu on iki virgül yetmiş dokuz. Pazartesi kapalı on iki virgül yetmiş yedi. Salı hafif yağmur on iki virgül altmış bir. Zonguldak Pazar kapalı on bir virgül yirmi dört. Pazartesi parçalı az bulutlu on bir virgül yetmiş beş. Salı hafif yağmur on üç virgül doksan yedi. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Budapest on Haziran iki bin yirmi üç altı yirmi üç. Pasifik, Funafuti on Haziran iki bin yirmi üç on altı yirmi üç. Afrika, Blantyre on Haziran iki bin yirmi üç altı yirmi üç. Antarktika, Palmer on Haziran iki bin yirmi üç bir yirmi üç. Avustralya, Melbourne on Haziran iki bin yirmi üç on dört yirmi üç. Afrika, Banjul on Haziran iki bin yirmi üç dört yirmi üç. Europe, Maria M on Haziran iki bin yirmi üç yedi yirmi üç.
Amerika, Rainy alt çizgi River dokuz Haziran iki bin yirmi üç yirmi üç yirmi üç. U S, Central dokuz Haziran iki bin yirmi üç yirmi üç yirmi üç. Afrika, Dar alt çizgi S alt çizgi Salam on Haziran iki bin yirmi üç yedi yirmi üç. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi üç bin dokuz yüz elli beş, motorin yirmi iki nokta bir üç dört dokuz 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 sekiz, gaz yirmi nokta üç sekiz dört dokuz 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 sekiz. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, bugün daha fazla rahatlık ve sessizlik arıyorsunuz ve iç dünyanızı keşfetme ve beslenme ihtiyaçlarınızla daha iyi temas kurma zamanı. Gün yaratıcı düşünmeyi ve iletişimi destekler. Netlik, iç dünyanızı paylaşmayı kolaylaştırır. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık Burcu günlük yorumları. Bugün duygusal enerjinizi yenileyebilir ve geri yükleyebilirsiniz. Bazı zihinsel keşifler yapmak için kendinizi çok daha özgür hissediyorsunuz ve fikirlerinizi paylaşmak için iyi bir enerji sizinle. Aslında, iletişim konusundaki özel dokunuşunuz biriyle bağ kurmanıza yardımcı olabilir. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak günlük burç yorumu. Bugün Balık burcunda ilerleyen ay ilişki ve ortaklıkların altını çizerken danışmanlık almak, karşınızdaki kişinin bilgi ve tecrübesinden yararlanmak için uygun bir gün olabilir. İlişkilerinizde denge, uyum, birliktelik ruhu arayışınız artabilir. Boğa günlük burç yorumu. Ortak çalışmalara ve sosyal aktivitelere açık olduğunuz bir günde olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla ortak işlere imzanızı atabilirsiniz. Dostlarınızla birlikte hareket etmekten heyecan verirken bu heyecanı dengede tutmayı, kontrol etmeyi unutmayın. Kova burcu günlük yorumları. Bugün kişisel ihtiyaçlarınızı karşılamak için mükemmel bir zaman. Diğerleri, sizi her zamankinden daha fazla fark ederek liderliğinizi takip etme eğilimindedir. Kişisel hayatınız ve duygularınız artık kesinlikle ön planda ama aynı zamanda bugün oldukça popülersiniz. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın.
Koç günlük burç yorumu. Bugün Balık burcunda ilerleyen ay kontrolünüz dışı gelişmelere işaret ederken sağlığınız başta olmak üzere dikkat etmeniz ve gardınızı almanız gereken durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Bugün dikkatinizi rahatlık ve güvenlik konularına çeviriyor. Güvenli, tanıdık ve rahat etkinliklere bağlı kalmayı tercih edersiniz. Neyse ki gün, özel biriyle akıl veya inanç yoluyla bağ kurmayı destekliyor. Gün ilerledikçe yeni fikirleri keşfetmek veya bilginizi tamamlamak tatmin edici olabilir. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu günlük yorumları. Şimdi duygusal olarak meşgul olmak için yaratıcı unsurlara ihtiyacınız var. Her zamanki rutinden bir molaya ihtiyacınız var ve kendinizi ifade etmek özellikle ödüllendirici olabilir. Neyse ki, günün geçişleri verimli bir hayal gücünü teşvik ediyor. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi günlük burç yorumu. Bugün Balık burcunda ilerleyen ay sağlığınızla ilgili konularla daha fazla ilgilenmenizi gerektirebilir. Uzmanlardan yardım alabilirsiniz. Aksiyona uyum sağlayıp kontrollü davrandığınız takdirde pek çok işinizi halledebilirsiniz. Yay burcu günlük yorumları. Bugün sizi meşgul ve çevreyil bağlantıda tutar. Kişisel ilgi alanlarınız sizi cezbediyor ancak dikkat süreniz kısa olabilir. Neyse ki özel bir ilgiyi, projeyi veya işi beslemek için iyi bir zaman. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler finansal konularda karar almadan önce bu konuyu en iyi idare eden kişilerden yardım alın. Sevdiklerinizin fikirlerini ve desteklerini almaktan çekinmeyin. İkizler günlük burç yorumu. Bugün Balık burcunda ilerleyen ay bol hareket ve aktivite getirirken, zaman yönetimi dikkate almanız gereken bir konu olabilir. Plan, düzen, organizasyon gerektiren görev ve sorumluluklarınızın ağırlığını hissedebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye.